LGS İnkılap tarihinde karşımıza çıkabilecek olan sorumuz gelsin. Hangi ünite? Ya İstiklal ya Ölüm. Bakalım karşımıza bu soru sınavda olduğu gibi çıkacak mı? Hep birlikte bakacağız. Sorumuza geçelim. Şöyle bakalım. 3. ünitemizde arkadaşlar uzunca bir soru var. Evet. Milli bir destan Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesi yine milli mücadele döneminin içerisinde barındıran bir ünite arkadaşlar. Burada karşımıza nasıl bir soru çıkıyor? Bir anlaşma var. Moskova Antlaşması ile hangisi söylenemez diye bir sorumuz var. Gelin sorumuzu şöyle bir okuyalım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Büyük Millet Meclisi Sovyet Rusya arasında 16 Mart 1920'de Moskova Antlaşması imzalandı. Moskova Antlaşması'nın bazı önemli maddeleri şunlardır. Sovyet Rusya Misak-ı Milli resmen tanımıştır. Bakın bir devlet bir anlaşmayla bizi tanıyor. Kim bu? Sovyet Rusya. Hangi anlaşma? Moskova Antlaşması. Burada aynı zamanda ne yapıyor? Bize konuyu da öğretmiş oluyor soru. Türkiye terimi Misak-ı Milli ile çizen sınırları kapsar. Türkiye sınırları çizilmiş burada. Her iki taraftan birini tanımadı. Her iki taraftan birini tanımadı. Yani Sovyet Rusya'nın ve Türkiye'nin tanımadığı bir anlaşmayı diğer tarafta tanımayacaktır diyor. Çok güzel bir şey değil mi? Bence güzel bir şey. Sovyet Rusya kapitülasyonlardan vazgeçmiştir. Bakın çok güzel bir şey. Ekonomik olarak bizim zararımıza olan bir şeyden Rusya vazgeçiyor. Yani Rusya'nın da aslında zararı olan bir şey. Bizim de zararımız olan bir şeydi. Ama Rusya şunu diyebilirdi. Hayır kardeşim, kapitülasyonları bana da vermiştiniz. Devam etsin diyebilirdi. O yüzden demiş. Helal olsun. Batum'u Gürcistan'a bıraktık. Aa, bak şimdi bu olmadı. Batum'u Gürcistan'a bıraktık. Bu bizim için olumlu bir şey değil arkadaşlar. Boğazların geleceğine Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin katılacağı konferansta karar verecektir diyor. Aslında Moskova Antlaşması'yla bir nevi Sovyet Rusya ile bazı maddeler üzerinde uzlaşmışız. Evet. Hangisi söylenemez diye ama. Şimdi buradan bir çıkarım yapacağız. Sovyet Rusya Sevr Antlaşması'nı tanımayacağını taahhüt etmiştir. Evet, taahhüt etmiş ve bu arkadaşlar daha önce çıkmış bir soruydu. Bu Sovyet Rusya'nın Sevr Antlaşması'nı kabul etmeyeceği kısmı daha önceki sınavlarımızda çıkmıştı. Şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Her iki taraftan birinin tanımadığı anlaşmayı diğer tarafta tanımayacaktır, kabul etmeyecek. Bu Sevr Antlaşması. Sevr Antlaşması Sovyet Rusya diyor ki kabul etmeyeceğim. Niye? Çünkü sen de kabul etmiyorsun diyor. Sen de diyor kabul etmiyorsun diyor. Ben de etmeyeceğim diyor. Sen benim dostumsun artık diyor. Anlaştık mı? Tamam. O zaman bunu söylenebilir. Bunu geçtik. Büyük Millet Meclisi hükümeti Misak-ı Milli'den taviz vermiştir. Arkadaşlar evet, taviz verdik. Çünkü o dönemin şartları koşulları gereği karşısındaki ülke senden kendisinden taviz veriyorsa senden de bir takım tavizler vermeni istiyor. Burada taviz verdiğimiz madde arkadaşlar Batum'u Gürcistan'a bırakmışız. Batum normalde bizim topraklarımız içerisinde ama biz burada Gürcistan'a bırakıyoruz. Bir taviz var burada, bir imtiyaz var.
Gelelim C şıkkına. Büyük Millet Meclisi Sovyet Rusya'nın mandasına girmeyi kabul etmiştir. Böyle bir şey var mı burada? Sovyet Rusya Misak-ı Milli resmen tanımış. Bak Misak-ı Milli tanımış, senin milli sınırı tanımış, seni kendisine almamış, kendi toprakları katmamış. O yüzden arkadaşlar cevabımız Ceyhan diyoruz. D şıkkına bakalım. Sovyet Rusya Türk devleti üzerindeki ekonomik haklarından vazgeçmiştir. Bakın kapitülasyonlar ekonomik. Burada ne diyor bize arkadaşlar? Kapitülasyonlardan vazgeçtiğini soru kökünde bize ifade etmiş. O yüzden bu sorumuzun cevabı C şıkkı, mandasına girmeyi kabul. Manda neydi? Manda ve himaye sömürgesi olmak anlamına geliyordu. Biz Sovyet Rusya'nın sömürgesine girmiyoruz.